Herkese selam, ben Sudem. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok çok iyiyim. Şimdi ben normalde Ölü Şeyler Bize Aslında Çok Daha Yakın kitabını okuyacaktım. Hatta Ocak ayı ilk hafta okuma listemde o vardı. Ama dedim ki ben bir maraton çekeyim. Çünkü yorumlarda gördüm bunu. Rapunzel kitabının yorumu ve maratonu istenmişti benden. Ben de dedim ki bu Rapunzel'i bir yorumlayalım. Bir günde bitirelim. Çünkü ince bir kitap. Ben bugün sabahlarım diye düşünüyorum. Çünkü derste çalışacağım. Sınav sürecimdeyim. O yüzden bu kadar kalın kitaplar da okuyamam. İnce bir kitabın maratonunu çekmek benim için daha rahat olacak. Şimdi diyorum ki kaç sayfa bir bakalım önce. 220 sayfa. 220 sayfaysa o zaman böyle bir her 50 sayfada bir güncelleme yapayım. Böyle kısa çıtır çerez bir maraton videosuyla bugünü sonlandıralım ve en azından güzel bir vakitte geçirmiş oluruz beraber. Bu arada ben bunun ayracını çok beğendim. O yüzden göstereyim istedim. Gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Ayracını çok beğendim. Şimdi ben 50 sayfamı okuyorum ve geliyorum. Arkadaşlar ben kitapta şu anda 55. sayfaya geldim. Birinci perdeyi bitirdim. Karakter iğrenç. Gerçekten o karakter iğrenç. Yaptıkları iğrenç. Okuyan belki anlamıştır, bilmiyorum. Spoiler vermek de istemiyorum. Spoilersız yapmak istiyorum ama gerçekten iğrenç bir karakter. Yani katillik içgüdüsü çok iyi yazılmış. Karakterimizin bu öldürme sevdası gerçekten çok iyi işlenmiş. En azından 55 sayfa için söylüyorum bunu. Ama yaptıkları, yani diyebilecek bir şey bulamıyorum. Hani iğrenç dışında diyecek bir şey bulamıyorum. Çok kötü. Nasıl yani, okurken iğrendim gerçekten. Ama devam edeceğim. Olaylar daha başlamadı bile çünkü. Yine de güzel başladık. Yine aksiyonlu, olaylı bir başlangıcımız oldu. Karakterin hani kötü olması beni iğret etti. Bu başarılı bir yazım tarzı olduğu anlamına geliyor. Ben bu kitapta çok fazla ikilem yaşayan kişi gördüm. Yani yarısı çok seviyor, yarısı hiç sevmiyor. Çok sevenler yazım tarzını, işte olay kurgusunu çok iyi işlediğini söylüyor. Hiç sevmeyenlerse genelde yaştan ötürü, olaylardan ötürü ve karakterlerden ötürü sevmiyor. Bakalım ben ne yapacağım? Ben sevecek miyim? Şimdilik karakterimizin bu soğukkanlı ve katillik içgüdüsünün güzel yazıldığını ve insanın karakterden gerçekten nefret ettirebilecek bir yazım tarzı olduğunu yazarın söyleyebilirim. Ben şimdi devam edeyim. Bir 50 sayfa daha okuyayım, sonra geri geleyim, olur mu? Arkadaşlar ben iyice okurken ev moduna büründüm. Topuzumu falan yaptım. Her şeyim hazır. Kayayım ben de.
Ben sayfa 150'ye geldim. Şu an tam 150'deyim. Şimdi şöyle sayfaları okurken gerçekten hayalini kurmak çok kötü. Okurken gözünde canlandırmak çok kötü. Yazar öyle tasvir etmiş ki, öyle iyi betimlemiş ki yani okurken nasıl desem aklına canlandırmaman imkansız. Bizim bir ruh hastası katilimiz var. Yani bu kadın takıntılı bir manyak arkadaşlar. Bu manyağın Rapunzel isminden anlaşıldığı üzere saçları bir takıntısı var. Biz bunu okuyoruz bu kitapta. Çok güzel. Şimdi kitabımız şöyle başlıyor. 3 tane arkadaşımız var. Bu 3 arkadaşımız yıllar öncesinden, 3 yıl öncesinde daha doğrusu yanmış ve harap olmuş bir akıl hastanesi var. Çocuk akıl hastanesi. Bu akıl hastanesi ile ilgili işte birkaç tane efsane dolaşıyor. İşte çocuklar orada hani çocukların ruhları işte camlara tıklıyormuş, bağırıyorlarmış, yardım istiyorlarmış gibi gibi. Ve yakınlardaki çevreden de kızlar kayboluyor. Genç yaştaki kızlar kayboluyor. Diyorlar ki işte bu kızlar neredeler? Hani bu kızlar nereye gidiyor? Kayboluyor çünkü hiçbiri geri gelmiyor. Ne oluyor? Ve bu olaydan sonra olduğu için de bununla bağlantılı olduğu düşünülüyor. Ya böyle düşünüldüğü için aslında bu üç arkadaşımız da diyorlar ki biz buraya gidelim. Kamerayı falan alıyorlar, her şeyi hazırlıyorlar ve oraya video çekmeye gidiyorlar. Ya video çekmeye gidiyorlar da yani o video sonları oluyor arkadaşlar. İki tanesi ölüyor, bir tanesi de bu psikopat kadın tarafından kaçırılıyor. Bu işte kaçırılıyor. Kaçırıldıktan sonrasında da olduklarını, yaşadıklarını okuyoruz şu an. Ben 150'deyim. Devam edip kitabı bitireceğim. Kitap akıcı ilerliyor. Dili çok iyi ama dediğim gibi çok fazla artı 18 bir kitap. Yani herkesin kaldırabileceği, okuyabileceği bir kitap değil. Bunu kesinlikle söyleyeyim arkadaşlar. Ben şimdi bu kitabı bitireyim. Bitirdikten sonra geleyim. Zaten 70 sayfam kaldı galiba. Evet, 70 sayfam kaldı. Ben bunu da okuyup geleyim, bitireyim. Ve bunun üzerine güzel güzel konuşalım, olur mu? Bir şey diyeyim mi? Ben kitabı başlayacağım, son 70 sayfam kaldı dedim ama ben kitaba başlamaya çok korkuyorum şu an. Çünkü asıl olay bu 70 sayfada ya çözülecek ya daha kötü olacak ve ben şu an çok korkuyorum. Ne olacağını tahmin edemiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum yani, çok gerginim ama biraz daha kendimi toparlayıp hazır hissedip başlayacağım. Arkadaşlar ben kitabı bitirdim. Konusundan zaten az öncesinde size bahsetmiştim. Kendimi de hazır hissettim ve okumaya başladım. Sonu gerçekten hiç beklemediğimiz bir sondu. Şaşırtıcı bir sondu gerçekten ve Umduğum masumluğu, umduğum bu sonu alamadım. Daha farklı bir son aldım. Kitap tamamen apayrı bir kitaptı. Yani böyle bir türü kolay kolay okuyabileceğinizi düşünmüyorum. Bu kadar gerecek, bu kadar mide bulandıracak, bu kadar vahşet, cart curt her şey böyle bir arada bir kitabı kolay kolay bulabileceğinizi düşünmüyorum. Kitap çok başarılıydı. Ama iğrençti arkadaşlar. Yani burada baktım yaşa takılan çok olmuş. İşte 13 yaşında bir kız. Hani 13 yaşında bir kızın olması beni çok rahatsız etti falan. Ama ben burada yaşa bakmıyorum. Sonuç olarak ülkemizde yazılan bir kitap değil öncelikle. İkinci olarak yani kitap sonuç olarak istenen duyguyu vermiş. Tatmin ediyor bu konuda. Yazarın yazım dili bu konuda tatmin ediyor aynı şekilde. Ters köşeleri çok iyi. Bence kitap başarılıydı. Ben seven tarafta yer alıyorum o yüzden. Eğer ki böyle vahşetli gerilim kitaplarını seviyorsanız, katliam dolu kitapları seviyorsanız, işte kanlı, vahşetli, katilli, psikopatlı kitapları seviyorsanız bu kitabı çok seveceğinize eminim. Ama arkadaşlar tetikleyici çok fazla unsur var. Bu yüzden de 18 yaş üstüne okumasını tavsiye ediyorum. Ben gerildim. Tüylerim diken diken oldu. Yani ne yapacağımı bilemedim, ne edeceğimi bilemedim böyle. Karanlığa giremiyorum. Ya Sudem ne yapıyorsun sen ya, bu kitap kitap diyemiyorsun, anladın mı? <laughs> Diyemiyorsun. Karanlığa girerken o kadını kafamda canlandırıyorum. Bu arada kadınmış, evet, bunu öğrendim tam olarak. Kadının hikayesini de öğrendim. Hikayesi güzeldi ve yine ters köşesi olan bir hikayeydi. Başta sevmediğim o şerefsiz karakteri yine sevmedim. Nefret ettim o karakterden. İğrendim. Ama başarılıydı arkadaşlar. Ben 5 üzerinden bu kitaba 4 veririm. Veriyorum. Maratonumuz bu şekilde olsun. Çıtır, çerezlik. Bu haftaki videomuz da böyle olsun. Ne dersiniz? Şimdi videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi, yorum yapmayı, bakın selam bile olsa <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar ben sizle konuşmayı çok seviyorum. Lütfen yorum yapın. <laughs> Unutmayın, olur mu? O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.